Sevgili seyirciler, karla açtık, şimdi karla kapatalım. İşte internette Türkiye'den en çok tıklanan kar manzaraları.
Evet sayın seyirciler, bugün dünyada ve İzmir'de az yaşanan olaylardan biri yaşandı. Ne dediysem artık. Evet, bugün İzmir'deki kar kalınlığı 30 santime ulaştı sayın seyirciler. Evet, gördüğünüz gibi yollar şu anda trafiğe kapalı. Bakın, bakınız yollar kapalı. Halktan frenler. Aman, aman aman. Hanımefendi aman dikkat, dikkat, dikkat. Dikkat. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
İsminizi alayım.
Tuğçe.
Tuğçe Hanım. Evet Tuğçe Hanım.
Düştüm.
İzmir'e.
Düştüm. Hayatımda ilk defa karda kaydım, düştüm.
Ama Tuğçe Hanım. <laughs> Evet Tuğçe Hanım.
Karda kaydım.
Tuğçe Hanım evet İzmir'e yaklaşık 10 yıl sonra kar yağdı, ne düşünüyorsunuz?
Evet. Çok mutluyuz. Gerçekten çok değişik bir duygu. İnanılmaz sevinç, mutluluk verici.
Evet, evet.
Can Bonomo'ya başarılar.
<laughs> Evet, trafik şu anda kullanıma kapandı, yollar kapandı. Kardan dolayı şu anda görüyorsunuz işlemiyor.
Araba.
Yol buz. <laughs> Yol buz tutmuş durumda. Evet, trafikte zincirlerini kullanmayan bazı sorumsuz şoförler kazaya sebep oluyor. Bakın. <laughs> Bakın zincirsiz gezenler. Hanımefendi ya. Kestik, kestik.
İshak!
İshak! İshak! Gidiyoruz! İshak gidiyoruz! İshak! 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 Ters tutuyor mu? İshak! Gidiyoruz! Gidiyoruz! Orada geliyor İshak! Gidiyoruz! Gidiyoruz! Evet Mehmet Ali Birand, şu anda savaşın merkezindeyiz. Evet. Gürcü, Rus tankları hemen şu gördüğünüz ağacın ötesinde.
Beraber doğmuş.
Şu gördüğünüz ağacın ötesinde durmuş, konuşlanmış durumda. Evet, arkamızdan geçen kamyonu görüyoruz. Bunlar Türk ordusuna ait tankları taşıyorlar. <laughs> İşte savaşın çok yoğun olduğu bölgeden Yunus Özeker'le Kanal D Ana Haber'de bizlerleydik. Kes. Bitir. Ben Yunus Özeker. Evet.
Kamerada Serap Başaran.
Ben muhabiriniz,
Halktan Tuğçe.
savaş muhabiriniz Yunus Özeker, kameraman Serap Başaran ve halkın çocuğu, o bir halkın çocuğu Tuğçe.
Tuğçe düş, bitirelim hadi. <laughs>
Yanımızda, bir dahaki yanımızda görüşmek üzere.
İşte 7 Haziran Pazartesi günü böyle yaşadık. Yarın isterseniz randevu verin, isterseniz başka bir şey verin. Ne verirseniz verin ama yarın akşam yine Kanal D'de ekranın karşısında olun. Hoşça kalın efendim, iyi akşamlar. <laughs>